Bastın mı iğneyi?
Aa, bastım.
Hadi işe yarayacak mı acaba? Aa, daha da çok kötü oldu bu. Hayır.
Eyvah, ben kaçıyorum.
Seninle oyun oynayalım mı? Evet.
Demirciğim, ne yapıyorsun oğlum bakayım burada?
Gorilimle oynuyorum babacığım.
Demir, o goril yüzünden daha önce başımıza neler geldi hatırlamıyor musun oğlum? Ya bir şey olursa?
Bir şey olmaz baba, bir şey olmaz. Ben dikkatli oynuyorum onunla.
Ya hadi inşallah dediğin gibi olur oğlum. Tamam ben içerideyim. Görüşürüz sonra o zaman. Hadi hoşça kal. Sen neresin öyle? Aa! Aa, goril. Ben sana demiştim Demir değil mi? Goril oldun sen şimdi. Ya git, git buradan, git, git. Çık buradan, çık. Ne yapacağım ben ya? Demir goril oldu. Eyvah, eyvah kapıyı zorluyor. Ben hemen doktoru arayayım olmadı. Alo, alo doktor bey. Çok acil bize gelmeniz lazım. Demir gorile dönüştü.
Aa, kapı çalıyor.
Oh, bu da, aa, bu da ne? Git başımdan. Hakan Bey, bu da ne?
Doktor, doktor geldim.
Aa!
Doktor geldim.
Aa! Aa!
Goril dur, yürü. Doktor gir, gir, gir.
Ha! Bu da ne böyle?
Doktor durum bu. Oyuncağıyla oynuyordu. Daha evvel bu gorile dönüşen oyuncaktı yine. Yine aynı oyuncak gorile dönüştürdü ama demiri dönüştürdü bu sefer.
Evet. Ah.
Ama çok hırçın, çok hırçın. Ne yapacağız buna?
Ah, bilmiyorum ne yapmamız lazım.
Buna bir iğne falan yok mu?
Bir sakinleştirici yine deneyebiliriz şansımızı.
Hazır mısın?
Hazırım, aç.
Açıyorum. Gel buraya goril, gel. Gel, gel, gel. Hadi, hadi. Bastın mı iğneyi?
Aa, bastım.
Hadi işe yarayacak mı acaba? Aa, daha da çok kötü oldu bu. Hayır, hayır.
Eyvah, ben kaçıyorum.
Gitme doktor, dur.
Hayır, aa, hayır.
Dur.
Ha.
Gel buraya. Gel buraya. Doktor sen kapıyı aç, bunu dışarı atalım tekrar.
Tamam, tamam.
Gel buraya goril. Gel, gel, gel.
Ah.
Çık, çık.
Ah.
Kapat, çabuk kapat, çabuk kapat.
Hayır. Ah. Of, ne yapacağız ya? İyice azdı çocuk.
Bir düşüneyim. Bir tane kolye var. Sihirli bir kolye.
Sihirli kolye mi?
Evet, onun şey sakinleştirme özelliği var. Daha evvel Nida ablası yapmıştı onu, sihirlemişti.
Hı hı.
O kolyeyi takarsak belki düzelebilir. Doktor, buldum kolyeyi. Hemen bunu takarsak büyük ihtimalle kurtaracağız gibi.
Takabilecek miyiz peki?
Bilmiyorum. Aç kapıyı gelsin.
Tamam.
Aç.
Bir, iki, üç.
Aç. Al, gel buraya. Gel buraya. Al bunu takacağım sana. İyileşmen lazım artık Demir. Demir. Demir kendine gel. Demir. Demir.
Demir.
Demir. İyi misin oğlum?
Baba, doktor. Ne oldu bana?
Oh. Çok şükür. O maymunla oynuyordun ya gorille.
Evet.
O goril yüzünden tekrardan sen gorile dönüştün biliyor musun? Ve bu kolye kurtardı seni. Nida ablam bunu daha evvel sihirlemişti, hatırlıyor musun?
Evet.
Bunun sayesinde kurtuldun. Bir daha o gorille oynamak yok, tamam mı oğlum?
Tamam babacığım.
Demir.